İnsanoğlunun tarihi ve tıp tabii hep paralel gitmiştir. İnsanoğlu var oldukça hastalık var olmuştur. Ve bunların bir kısmında biz kanserin de geçmişinin çok eskiye dayalı olduğunu biliyoruz. Son 10.000 yıldır tedaviler genelde beş duyumuz ve içgüdülerimize yönelikken son 1000 yıl içinde hastalıkların hücre içindeki biyokimyasal ve biyolojik bir takım reaksiyonlara dayalı olduğu fikri anlaşıldı ve tedaviler bunlara yönelik yapıldı. İşte o semptoma dayalı denilen tedaviler böyle oldu. Son 10-20 yıldır artık değişik genomik yöntemlerle farklı şeyleri algılamaya başladığımız için biz Cinderella'nın ayakkabısını aramaya başladığımızı fark ettik. Yani herkese hastalığına göre, kendi özelliğine göre farklı tedavilerin biçilmesi gerektiğinin farkına vardık. Sabah 9'dan beri biyoloji, genetik ve bilişim sektöründeki çok değerli hocalarımızdan geleceğin tıbbının nasıl şekillenmesi gerektiği konusunda çok değerli perspektifler edindik. Ve işte makinalara giren kanlar ve çıkan reçeteler olduğunu gördük. Dışarıda üretilen bir takım genetik hücrelerin hastaya verildiğini ve çok mucize çözümler olduğunu gördük. Evet, bunların yaşandığını biliyoruz. Ama ben size önümüzdeki 15 dakika içinde böyle bir çok hayalden bahsedemeyeceğim. Daha çok önümüzdeki belki 20 yılla 50 yıl arası değişecek olan süreçte bunun kliniğe yansımaları, şu anda karşılaştığımız zorluklar ve burada belki de olası çözüm yolları üzerinde fikirlerimi aktarmaya çalışacağım. Moleküler biyolojideki gelişmeler hücrenin artık o çok iyi bildiğimiz bir takım işte çekirdek, ribozom, endoplazmik retikulumdan değil, aslında hücre içinde birbiriyle çok farklı girift ilişkileri olan bazı kısa devrelerden ve değişik sistemlerden ibaret olduğunu gösterdi. Bunun çok basitleştirilmiş bir şekil üstündeki. Ve biz gördük ki buradaki her minik nokta veya molekül diyelim, hepsi tedavi için ayrı birer hedef oluşturabiliyor. İşte buradan da kişiselleştirilmiş tedavi çıktı. Bunun anlamı her kanser hastasına mevcut kanser dokusundaki farklı özelliklere ve genomik varyasyonlara göre farklı tedaviler uygulamak ve belki de şifayı bulabilmek hedefiyle yapılan bütün tedavileri kapsıyor.
Kısmen gördük ama ben bir kez daha bir klinisyen olarak şimdiye kadar yapılan ve bize sunulan bir takım o genomik bilgilerin içinde elde edilen verilerin klinik pratiğe nasıl yansıdığını vurgulamak istiyorum. Onun için elinizde işte hücre ve DNA yapısını değil, lütfen bir insanı, kanserli bir insanı ve bu dokulardaki değişik kanser odaklarını hayalinizde canlandırmanızı rica ediyorum. Primer bir tümör etrafa yayılmışsa, metastaz yapmışsa bunların her birinden değişik dokular alabilirsiniz ve bir takım genomik profilleme yöntemleriyle değişik özellikleri olduğunu ortaya çıkarabilirsiniz. Bunlar protein yapıları olabilir, DNA olabilir, RNA olabilir. Ama bu bilgilerin hepsinin tek bir amacı vardır. O da biyobelirteç keşfidir. Niçin? Çünkü bunlara yönelik olan ilaçları yapmak istersiniz ki hastaya özel ilacı verelim. Bir biyobelirtecin keşfinden bir ilacın insanda pratik olarak kullanılmaya başlanması aşağı yukarı 30 yıllık bir süreci kapsar. Son yıllardaki bir takım farklı gelişmelerle bu süreleri evet 10 yıllara kadar indirebilmişizdir. Biraz anlayışımız da değişti ama süreleri çok kısaltamadık. Hala bir biyobelirteci keşfettiğimizde 2 yıl sonra bunun bir insana tedavi olarak verilebildiğini görmüyoruz. Çünkü bir takım aşamalardan geçmesi gerekiyor. Çünkü bir insanda tedavi uygulamanız için sadece test tüpünde onun etkili olduğunu göstermeniz yetmiyor. Biyobelirteci keşfettikten sonra bunun klinik çalışmalarla valide edilmesi gerekiyor. Bunlar ciddi prospektif çalışmalar olması gerekiyor. Her birinin tamamlanması en az 2 yılla 10 yıllık süreci kapsıyor. Arkasından çok iyi bulduğunuz bu biyobelirtecin bir takım çok iyi klinik uygulama yöntemleri içinde üretilmesi, standartize edilmesi ve sertifiye edilmesi gerekiyor ve arkasından klinik uygulanıma girebiliyor. İşte bunlar sonrasında ancak bir tedavi, kişiselleştirilmiş tedavi olarak kliniğe yansıyor. Ha biz ne yapıyoruz derseniz bu çok basit bir örneği aslında klinikte karşımıza gelen oturan kanserli hasta, işte PET dediğimiz o bütün vücudu tarayan yöntemler artık PET-MR da gelişmeye başladı. Burada gördüğümüz bu sarı sarı noktalar metastazları gösteriyor. Onlardan böyle iğneyle bir parça aldırıyoruz. Sonra siz çok değerli genetikçilerimize gidiyoruz. Ne olur bunun içindeki şifreyi bize çözün diyoruz. Sizler bunun içindeki değişik işte bu moleküler değişiklikleri bize yolluyorsunuz. Ve arkasından tabii bir takım gene bilgisayar üzerindeki araştırmalarla bunlara özel ilaçlar konusunda bizi yönlendiriyorsunuz ve hastamıza vermeyi bekliyoruz. Bakın size klinik bir örnek, bizim yüzümüzü çok güldüren bir örnektir, paylaşmak istedim. 38 yaşında iki küçük çocuğu olan bir kadın beyin metastazları ile kliniğe gidiyor ve bunun bir akciğer kaynaklı karsinom olduğunu görüyoruz. Beyne yönelik radyoterapisi yapılıyor. Hastalık odağı Kasım 2013, işte şurada gördüğümüz bu iki lezyon.
Tedaviden sonra tabii standart tedavi bütün hastalara kemoterapidir. Kemoterapiyi veriyoruz. 2 kür sonra hiçbir değişiklik yok. Bakın akciğerde kitlesi burada, arkasından gene burada. Genetik analize gidiyor bu hasta. ROS1 denilen bir translokasyonu buluyoruz. Krizotinib diye onun çok etkili olduğu bir ilacı başlıyoruz. Mart 2014'te. Bakın yaklaşık bir Şubat'la Mayıs arasındaki bu aralıkta bu kitlenin bu ilaçla ne kadar küçüldüğünü görüyoruz. Ve daha da önemlisi beyindeki bu lezyonların işte bu aradan geçen iki aylık süre içinde hemen hemen yok olduğunu, çok küçüldüğünü, üstelik daha da önemlisi içinde canlı hücre kalmadığını görüyoruz. 38 yaşındaki bu kadın şu anda iki çocuğuna bir anne olarak yanında bulunabilme şansına sahip bunlar sayesinde. İşte klinik yaklaşımda kişiselleştirilmiş tıp buna yarıyor ve moleküler dizileme denilen yöntemler de bunun içinde çok ana bir yer tutuyor. Bugün biz nerede kullanıyoruz moleküler dizilemeyi veya bu tip yöntemleri? Bir kere algoritmaların, tedavi algoritmalarının çok iyi kurulamadığı yüksek ölüm riski olan kanserlerde, pankreas, ösofagus, karaciğer, over kanserlerinde. Diğer yanıtsız bir takım kanserlerde de kullanıyoruz. Ama öte yandan bir de bildiğimiz, evet kemoterapilere standart olarak çok iyi cevap veren ama günün birinde direnç geliştiren kanserler için de kullanıyoruz. Örneğin meme kanseri gibi, akciğer kanseri gibi. Ve bir kısmına çözüm bulabildiğimizde söylemeliyim. Bunun için gerekli bir takım çalışma akışları var. Bunlardan çok uzun sürede bahsetmeyeceğim ama bir biyobelirteci bulduktan sonra aşağı yukarı kliniğe geçiş süresinin ne kadar uzun olduğunu söylemiştik. Ama bunlar dışında bizim bilmemiz gereken şey iyi bir biyobelirteci nasıl olmalı? Bir kanserde biz nasıl tanırız iyi biyobelirteci? Bir kere kanser hücresinden diğer hücrelerden farklı olmalı, daha çok üretilmeli, özgün olmalı. Onu biliyoruz. Arkasından bu tip değişikliklere karşı hedefleyen ilaçlarımız var mı? Ona bakmalıyız ve ikisini birbirine match etmeliyiz. Match ettiğimiz zaman göreceğiz ki eğer bunlar ilaç, bunlar da genetik olan bozukluklarsa bu siyah kutular, uygun tedavi protokolleriyle yanıt olasılığı en yüksek olan ajanla tedavinin cevabına bakmalıyız. İşte bunu aşağı yukarı bizim faz 2 çalışmalar dediğimiz veya neoadjuvan dediğimiz tümör henüz hastanın üzerindeyken hastaya uyguladığımız ve sonucunu direkt hasta üzerinde gördüğümüz protokollerle buluyoruz. Örneğin burada ileri bir meme kanserli hastada uygun ilacı verdiğimiz zaman ve bunun da bir takım değişik moleküller üzerindeki cevaplar arasındaki farklılığını gördüğümüz zaman biz biliyoruz ki eğer bir tedavi hastanın yanıt oranını %18'den 30'a çıkarmışsa, %30'dan 50'ye çıkarmışsa evet bu etkili bir tedavi olmalı diyoruz. İşte o zaman o tedavi hedefine ulaşıyor. Ve aşağı yukarı bir ilacın geliştirilmesinde en önemli olan klinik çalışma protokolü bunlarla oluyor.
Bunun hemen arkasından diyelim ki ilacı buldunuz. Her ilaç her hastada tabii ki etkili değil. Tek başına hiçbir zaman etkili değil. O çok mucizevi görünen biyolojik ilaçların aslında günün birinde hastada bir direnç oluşturabileceğini ve tekrar hastalığın ilerlemesiyle karşılaşıldığını biz ne yazık ki biliyoruz. İşte bunun için de başka tedavilerle birlikte verme çalışmaları da yapmak zorundayız ki ideal veya optimal tedavi protokollerini bulalım. Yani kemoterapi ve biyolojik tedavi kombinasyonlarını bulabilelim. Sonuç olarak diyelim ki ideal tedaviyi buldunuz. Ne yapacaksınız? Hemen hastaya mı vereceğiz? Yok, maalesef öyle değil. O kadar da kolay olmuyor. İşte bizim randomize çalışma dediğimiz bir gruba standart tedavinin verildiği, bir gruba da bu deneysel tedavilerin verildiği iki kollu çalışmaları yapmak zorundayız. Ve burada da bu tedavinin hasta üzerinde yaşam süresini uzattığını da görmek zorundayız. Örneğin bunlardan biri olan bir tedavide bundan yaklaşık bir 10 yıl kadar önce konuşmacılarımızdan birinin bahsettiği o ASCO kongrelerinin birinde bir çalışma sunulduğunda burada alkışlarla herkesin ayakta kalkarak bu çalışmayı kutladığını hatırlıyorum. Çok büyük bir heyecanla. Çünkü meme kanserinin sonunda artık iyileştirebiliyor muyuz gibi bir başlıkla kapak olmuştu. Özel HER2 pozitif dediğimiz bir meme kanserinde sağ kalımda çok çok ileri derecede anlamlı bir farkla üstünlüğünü gösterebilmişti. Evet, bir kısmı için galiba iyileştirebiliyoruz ama bu hastalarımızın sadece %15'i, %85'inde böyle bir şey bulabilmiş değiliz. Ve biz bugün klinikte karşımızda hasta otururken ve o bize sorduğunda, yani günün sonunda doktor bey, doktor hanım ben niye kanser oldum diye görüyoruz ki aslında biz hiçbir şey bilmiyoruz. O zaman şu sihirli kelimeyi kullanıyoruz. Bünye meselesi, ne yapalım bilmiyoruz diye. Bu bünye çok sihirli bir kelimedir. Niye? Çünkü o hani içindeki çok sofistike genomik bilimini de içerir, biyokimya bilimini içerir. Çünkü insan vücudu içindeki işte o sitokrom P450'leri, glutatyon S-transferaz enzim sistemlerini gösterir, onu içerir. Sizin yaşam stiliniz, diyetle ilgili bir takım veriler sunar. Aynı zamanda genetiğinizle bağışıklığın baskılandığı diğer bir takım çevresel faktörü ve risk modülatörlerini içine alır. Sizin içinizdeki bir takım malign kök hücreler varsa onların varlığını dikkate alır. Ve Darwin tipi bir seleksiyonla da kansere gidişini öngörür. İşte bünye budur arkadaşlar. Bizim en çok zorluğumuz da zaman içindeki kansere giden süreçteki olan bu modülatörlerin hepsini birden tabii ki cevap bulamamızdan kaynaklanır. En büyük kliniğimiz bu, sorunumuz budur. Bunların içindeki hedef aslında bugün sizlere aktarabileceğim şey kanserdeki heterojenitedir.
Kanser heterojenitesi şundan kaynaklanır. Kanser tek bir molekülden tabii ki oluşmuyor. Genomik bir değişiklikten de oluşmuyor. Bugün bir kanseri siz mikroarray yöntemiyle incelediğinizde içinde yüz binlerce farklı değişik yapı görebiliyorsunuz. Evet, belki bir kök mutasyon, driver mutasyon dediğimiz değişik bir mutasyondan kaynaklanır ve o çoğalır. Ama yolun içinde zaman ilerlediğinde ikinci bir kök driver mutasyonunun oluştuğunu biliriz. Ve bunun da zaman içinde klonal genişlemeyle baktığımızda işin sonunda ilk başlangıç hücresinden çok daha farklı bir yerdedir kanserin gerçek yapısı. Şimdi bu, özür dilerim. Evet, tamam. Konuşmacılarımızdan biri bahsetti. Genotip versus fenotip. Neyle karşılaşıyoruz? Temelde ne var ama bizim karşımıza nasıl bir görüntüyle çıkıyor diye. İşte bu bir Afrika baobab ağacı. Çok büyüyebiliyor biliyorsunuz, yüzyıllarca yaşıyor. İçinde böyle barlar falan açabiliyorsunuz. Genotipi çok farklı olarak oluşan hücre yapılarında zaman içinde fenotipik olarak bu hücre yapılarının hepsini temsil eden farklı farklı yapılarla karşımıza çıktığını görüyoruz. Ve üstelik de bu farklı farklı yapıların içinde toprak ve tohum hipotezini bilirsiniz. Her şey her yerde aynı derecede kendine alan bulamaz. Bu farklı yapıların değişik organlarda değişik şekillerde gidebildiğini de biliriz. İşin içinde başladığınız tek bir hücre tipiyle günün sonunda bakarsınız ki her biri farklı yerde yerleşmiş farklı farklı hücrelerle karşı karşıyasınızdır. İşte metastaz böyle bir şeydir. Bir örnek size. 51 yaşında bir hastam, menopoz sonrası ilk tanısı 2007'de konuyor. İlk meme kanseri erken evre. Biyopsi alıyorsunuz. Meme kanserlerinin %70'i hormona duyarlıdır. Östrojen dediğimiz kadınlık hormonundan güç alır. Son derece hormona duyarlı, hormon tedavisi de gayet iyi tedavi edilmiş bir hasta. 5 yıl sonra hormon tedavisinin bitmesine yakın karaciğerde metastazlarla karşımıza gelir. Metastazı biyopsilersiniz. Bakın karşımıza ne geliyor? Meme kanseriyle uyumlu ama bu sefer hormon reseptörleri negatif. Çünkü o yapısını kaybetmiş durumda. Hücre gelirken nasıl kaybetti bunların yapısını? Böyle bir şey var mı? Yok. Bilmiyoruz. Bu belki de işin başında olan klonal, hani hücrelerin içinde bulunan reseptör negatif yapı sonradan büyüyerek böyle oldu. Veya belki de hakikaten yolda giderken reseptörlerini kaybetti, downregüle oldu, bilemiyoruz ama bir şekilde karşımıza böyle geliyor. İşte biz bunun için artık herhangi bir kanser türünde işin başında 5 yıl önceki moleküler yapıya dayanarak tedavi yapamayacağımızı gayet iyi biliyoruz.
Sorunlar ve olası çözümler. Demin söylediğime bağlayacağım. Biz bu genomik incelemelerle aslında sürekli eğer bir şey yapmıyorsak dinamik bir süreçte statik bir kesite dayalı tedavi yapmaya çalışıyoruz. Bu doğru değil. İşte zaten başarısızlığımızın temelinde yatan şey de budur. Gördük ki primer tümördeki yapıyla sonraki gelen metastazlardaki yapı birbirinden tamamen farklı. Üstelik de her metastazı biyopsilediğinizde karşımızda ayrı ayrı hücrelerle veya düşmanlarla karşı karşıya olduğumuzu biliyoruz. Hepsine mi tedavi vereceğiz bunların? Hangi tedavi vereceğiz? Bu önümüzde bekleyen çok önemli bir sorun. Bir başka örnek size. Bu da çok cici 51 yaşında bir hastamız. Karaciğer metastazları. Ben genomik incelemelere ve tedavilere kendimi çok dedike hisseden bir hekim olarak hastalarımızda mutlaka her aşamada biyopsi yapıp bunların önemine inanan ve bunları çalışmalara yönlendirmeye çalışan bir hekimim. Ama son birkaç yıldır gördüğüm örnekler beni biraz demoralize etmiş durumda. Nedeni şunlardan bir tanesidir. Bakın bu hastada karaciğer biyopsisi, işte 3 tane önemli mutasyon, 2 tane bununla ilgili onaylanmış tedavi, everolimus. Everolimus'u hastaya veriyorsunuz bir hormon tedavisiyle beraber. Ağustos'la Kasım arası kaç ay? 4 ay? 3 ay bilemiyorum. Hastalık karaciğer metastazı buradayken buraya kadar büyüyor. Yani cevapsız. Aynı hasta, aynı mutasyon, farklı bir grubu içeren, çok iddialıyız ya biyolojik tedavilerle çözeceğiz bu işi diye. Hastamızı çok uzun süre tedavilerden sonra bu sefer tıp tabii gelişti. Artık faz 1 çalışmalar başladı. 2008-2009'lardan 2015'lere geldik. Çok geliştik. İspanya'da olan bir akademik çalışmaya yönlendirdik. Bir faz 1 çalışma. Üstelik de bu çalışmada kullanılan ilaç, şurada gördüğümüz bu 3 mutasyonun hemen hemen her birine, özellikle de şu iki tanesini özellikle hedefleyen yeni bir ilaç. Henüz kliniğe geçmemiş, faz 1 çalışmada kullanılan. Verdik ve bakın Eylül'de sadece 2-3 tane olan karaciğer metastazları hasta 1,5 ay sonra bile olmadan bana geldiğinde korkunç derecede büyümüş. Karaciğeri hemen hemen tamamını kaplamış ve artık hemen hemen tedavisi mümkün olmayan bir sarılıkla karşıma gelmiş olarak buldum. Bunların hepsi zorluklarımız. Ne yapacağız o zaman? Bir kere bu bir water plot denilen bir şey. İlaçların cevabını ve cevapsızlığını gösteren erken çalışmaların sonuçlarında elde ettiğimiz bir şey. Bunlar yanıt oranları. Negatifte gördükleriniz iyi yanıtlar, pozitifte gördükleriniz dirençli hastaları temsil ediyor. Bunlara yeterince eğer odaklanırsak bir kere biz yanıtlı olan hasta grubunu gerçekten iyi tanıyabiliyor muyuz? Bunu bir kere anlamamız lazım.
Bunlar kimler? Gerçekten karsinogenezin temelinde yatan moleküler mekanizmayı hedefleyebildiğimiz hastalar. Bakın bunlardan bir tanesi. Tek bir ilaç, dirençli hasta. Haziran'da gördüğümüz bu akciğer metastazları ilaç yeni çıktığında uygulamaya başladık. Ağustos'ta kaybolmuştu. Süper bir cevap. Bu mümkün. Evet, bazı gruplar için mümkün. Kimler için? Ancak bu kilit moleküler mekanizmayı hedefleyebildiğimiz hastalarımız için. Bu neye benziyor? Demin gördüğümüz o genotip fenotip ayrımı, hani çok dallı budaklı olan o Afrika baobabı değil, bir farklı baobab türü olan bu ağacı eğer temsil eden moleküler mekanizmayı bulabilirsek oluyor. Yani hedef yapan, etrafa çok dallanmaları olmayan, gerçek anlamda karsinogenezin temelinde yatan moleküler mekanizmayı keşfetmek lazım. İkinci sorunumuz. Bu sefer bu eğrinin şu üst tarafındakilere odaklanalım. Yani cevapsız olanlarına. Yanıtsız hasta grubunda direnç mekanizmalarını çözebildik mi acaba? Bunu soracağız kendimize. Ne kadar çözebildik? Demin size hücre yapısını göstermiştim. O hücre yapısının çok basitleştirilmiş bir formudur bu. Örneğin trastuzumab gibi bu demin bahsettiğim hani o iyileşmiş olan hasta vardı ya, onlara hepsi %100 cevap vermiyorlar. Tabii ki %50'si direnç gösteriyor. O zaman o direnç gösterdiğinde hangi mekanizmalarla bu direnç belirleniyor ona bakmamız lazım. Size 50 tane neden sayabilirim bu direnç için. Üstelik de bunları eğer çözmeye çalışırken her bir ilacı onun yanına katıp verdiğinizde hepsinde de çözüm de bulamıyoruz. İkinci sorunumuz da bu. Üçüncü sorunumuz, diyelim ki her şeyi yaptınız, çok iyi ilaç buldunuz, verdiniz ama bununla ibaret değil. Çünkü kanser hücresi sadece kendi yemeğini anjiyogenez yoluyla üreten, işte kendi içinde bir takım moleküler mekanizmalarla ölüm yollarını kilitleyen bir biyolojik makine değil, bir organ. Ne yapıyor? Etraf dokuyla iletişime geçiyor. Ne yapıyor? Sizin içinizdeki bağışıklık sistemini öldürüyor ve kendine kaçış yolları üretiyor. Aynen şu stealth uçağı gibi. Siz istediğiniz kadar bağışıklık sistemi üzerinden bunları tanımaya çalışın. Bir zaman sonra görüyorsunuz ki o içindeki bazı özelliklerle etrafı etkiliyor, reseptörlerini downregüle ediyor ve sizin bağışıklık sisteminizden kaçabiliyor. O zaman ne yapacağız? Tamam, biz de bağışıklık sistemini kuvvetlendirelim diyoruz. Yapabiliyor muyuz? Evet, kısmen. Yeni yeni ilaçlarımız var bunlar içinde. Ama %100 çözüm değil, artık onları bile birleştirmeyi öğrendik. Bakın birleştirdiğimiz zaman ne oluyor? Bir melanom hastası. Bu tabii organ metastazları da olan bir hasta ama ciltteki lezyonlarına baktığımızda ve bu ilaçları verdiğimizde yaklaşık olarak 72. haftaya doğru, bu hemen hemen işte bir yıl oluyor, bütün lezyonların kaybolduğunu görüyoruz. Bu bir başarı hikayesi. Bunlar gibi örnekleri çoğaltmak mümkün.
Gelecek beklentilerimiz kişiselleştirilmiş tedavi ile bir kere biyobelirteçler, daha iyilerini bulmak, daha iyi öngörülerde bulunmak, daha özgün ve etkin tedavi planlamaları yapmaktan geçiyor. Yeni hedefler bulmalıyız. Yeni hedefler hedefleyecek değişik ilaçlar yaratabilmeliyiz ama bilmeliyiz ki günün sonunda buna karşı bir direnç geliştiğinde biz bunları aslında dinamik bir süreç, tekrar örnekleyerek yeni yeni yolakları birbirleriyle, bunları hedefleyen ilaçları birbirleriyle birleştirerek kullanmak zorundayız. Ve bunları da ancak metastatik hastalık ve hastalık üzerindeyken yapılan neoadjuvan tedavi protokolleri gibi çalışmalarla valide etmek zorundayız. Gelecek için beklentim, hani gelecekte klinik pratikte nasıl işleyecek diye bana soru sorulduğunda ki bu sunumun özeti odur zaten. Bence kanserin geliştirdiği kaçış mekanizmalarını takip ederek uygun stratejileri zamanında uygulamak zorundayız. Mikroskobik rezidüel hastalık dediğimiz, siz kanserin vücudunuzda hiç olmadığını varsaydığınız durumlarda bile ama olduğunu bildiğimiz durumlarda olan hücrelerin biyolojisini aydınlatmak zorundayız ve buna özgün etkin tedavi seçeneklerini belirlemek zorundayız. İşte bu şekilde kanseri kronik bir hastalık haline getirebiliriz. Şifa sağlayabilir miyiz? Belki. Çok zor bir hedef o. Ama şu yazıyı çok seviyorum. İşte, "The light at the end of the tunnel is not an illusion" diyor. Gerçek işte illüzyon ışık değil, aslında tünelin kendisi ve biz kanserde şifayı muhtemelen işte bu tüneli görmediğimiz, tünelin ilerisindeki ışığı görebildiğimiz zaman sağlayabileceğiz düşüncesindeyim. Teşekkür ederim.